Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre, bu Roblox arkadaşlar. Efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan efsane bir oyun arkadaşlar. Daha demin oynuyordum. Oğlum duvar, oğlum gözünü seveyim git lan buradan. Öldürdük abi. Vallahi puan da kazandık, para da kazandık yani. Arkadaşlar kısa bir özet yapacağım. Daha demin arkadaşlar video çekerken internetim gitti abi, gözünü seveyim. Vallahi sinir krizi geçirdim abim. Böyle çok güzel anlattım, anlattım, anlattım. Bir baktım internet gitti dedim, bilgisayar falan filan dondu herhalde. Meğerse oyun donmuş abim. Şimdi oyun arkadaşlar kısa bir özet yapacağım. Bu oyun arkadaşlar ben buna benzer bir oyun bir yıl önce oynadık arkadaşlar. Bir yıl önce oynadık. Oyun amacı şu şekilde. Tycoon gibi kalemizi güçlendiriyoruz. Bir yandan böyle sağdan soldan arkadaşlar random yaratıklar geliyor. Ninjalar geliyor. Böyle garip garip insanlar geliyor. Ondan sonra arkadaşlar bak şu insan gibi arkadaşlar. Bu mesela kimmiş abim? Bu adam Turuncu Usta'ymış arkadaşlar. Adı Turuncu Usta. Sağda görüyorsunuz mavi asker var. Yeşil savaşçı var. Kırmızı savaşçı var. Mor ninja var. Turuncu Usta var. Ondan sonra biz de arkadaşlar Teal Specialistiz. Böyle arkadaşlar klanlar var, kaleler vesaire var arkadaşlar. Oyunumuzun amacı şu şekilde. Yukarıda saniye geriye doğru sayıyor. Bu saniye saydıktan sonra bazen bosslar geliyor. Bazen arkadaşlar çok güçlü yaratıklar vesaire geliyor. Bazen arkadaşlar böyle bosslar falan filan böyle böyle yer yıkılıyor abi. Böyle deprem oluyor sanki. Ve gerçekten efsanevi olaylar oluyor arkadaşlar. Bu da sanırsam kırmızı adamın geldiği bizde asker. Gözünü seveyim, sürekli asker geliyor buraya kırmızı. Uyuz oldum abi. Vallahi uyuz oldum. Oğlum bir git lan. Vallahi git, uyuz oldum ya. Şimdi arkadaşlar oyundaki amacımız kalemizi güçlendirmek. Kalemizi arkadaşlar kötü canavarlar vesaire sokmamak. Bu sırada da arkadaşlar bir yandan canavarlarla savaşmak, bir yandan da yanımızdaki böyle kalelerle vesaire savaşmak, gözünü seveyim ne olduğumuzu bilmiyoruz yani. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like'lara abanmayı ve gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum. Çünkü harbiden arkadaşlar bu aralar like'lar düştü. Böyle moral olarak harbiden deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten abi şöyle like'ları arkadaşlar çökertin yani. Şimdi abi Robux Shop diyor. Robux Shop'a birazdan bakacağım. Sağ altta 369 dolarımız olmuş. Abi bir duvar alalım. Bu ne? Abi bir git abi, gözünü seveyim ya. Bunlar arkadaşlar işte şey. Bizim bunlar gibi arkadaşlar biz de asker çıkartabiliyoruz. Mesela bunlar benim kaleme geliyor ya. Biz de arkadaşlar bunlar gibi böyle çıkartabiliyoruz. Yani şuraya bir tabela alalım. Armor diyor. Burada arkadaşlar silahlar vesaire üreteceğiz. Şuraya bir pet alalım. İkinci duvarı alamıyoruz değil mi abi? Gözünü seveyim ya. Çok fakiriz abi. Şimdi. Bu ne? Double sonsuza kadar iki kat para kazandırıyormuş abim. Şuraya ben bir dropper alayım. Diyor ki more XP. XP alabiliyormuşuz. Level vesaire gerek yok abim. 1 milyon para. Oha, 1 milyon para 550 Robux mu? Abi gaza geldim. Vallahi oldum. <laughs> 550 Robux gitti. Oğlum 550 Robux gitti lan.
Abi gözünü seveyim, daha demin ben 550. Abi askerler geliyor. Vallahi uyuz oldum. Duvar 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 duvar. Duvara diktim hemen. Bir tane daha duvar. Kapıyı hemen diktim abim. Abi gözünü seveyim, gidin buradan. Abi arkadaşlar yukarıdan Roman askerleri geldi. Abi efsane. Daha demin arkadaşlar oyun oynarken uzaylılar gelmiştim. Şu anda arkadaşlar Romalılar saldırıyor arkadaşlar oyuna. Yukarıda 45 tane şu anda oyunumuzun içinde 45 tane Romalı asker var. Şu anda 43 kaldı, bunları öldürdükçe azalıyor. Ve bunları öldürdükçe puan kazanıyoruz arkadaşlar bu arada. Abi efsane Romalı askerler var şu anda. Abi ciddi ki oğlum Romalı askerler, hepinizi öldürürüm lan. Hepinizi öldürürüm. <laughs> Gaza geldim. Vallahi çok pis gaza geldim. Bu ne? Asker çıkartabiliyormuşuz arkadaşlar. Bir dakika. Abi adamın kılıcı çok güçlü ya. Direkt abi benim parçalara böldü görüyorsunuz. Hani kendi ölümü bile göremiyorum. Adam bayağı bir güçlü. Arkadaşlar şimdi amacımız bizim bütün upgrade'leri, dropper'ları vesaire koymak olsun arkadaşlar. O kadar böyle Robux'a şey harcadık. Biraz arkadaşlar kendimize dikkat edelim. Çünkü bayağı bir arkadaşlar para lazım. Gerçekten çok para lazım. Şöyle hemen şunları alalım. Dropper al abi. Şu dropper'ı alır mısın? Tamam. Şunu da alalım abi şöyle. Biraz arkadaşlar bayağı bir hızlı olduğumuz için şöyle alalım. Romalılar falan filan bir gitsin abi. Biz şu anda bir kendimizi güçlendirelim. Daha sonrasında arkadaşlar bunları biz de savaşacağız yani. Bunlarla biz de şey yapacağız yani. Bu arada bay paramız gidiyor abi, gözünü seveyim. Abi çok para, 22 bin ne abi? Abi çok para ya. Vallahi gitgide artıyor abi. Ok atıyorlar bu arada Romalı askerler. Oğlum gelmez lan bana. Gelmez oğlum. Zorlamayın. Bakayım burada ne varmış? Armory çatısı falan filan varmış. Bakalım başka şeyler kaldı mı? Dropper'lar vesaire var mı? Şöyle bakıyorum, yok. Sanırsam arkadaşlar şu anda bütün dropper'ları koyduk galiba. Değişik değişik arkadaşlar burada maden çıkartıyoruz bunlarla. Fabrika gibi bir şey yani, para kazanıyoruz. Şimdi abi uyuz oldum. Buraya drop. Ha, bunda dropper'lar var mı? Oha abi 32 bin ne? Bu arada ölüyoruz abi yavaş yavaş, uyuz oldum şu anda. Bu ne abi? 50 bine nükleer upgrader. Upgrade'li abi, bu ne? Hyper, <laughs> oh abi gözünü seveyim. Mega upgrader abi, efsane olmadı mı? Abi efsane dropper koyduk şu anda. Deli gibi para kazanacağız ama 600 bin paramız kaldı arkadaşlar. 400 bin parayı harcadık. Hemen şuraya şey yapalım. Şimdi. Tamam. Şu peti biz alalım abi. Şöyle abi gözünü seveyim, sıkıp duruyorlar. Vallahi uyuz oldum. Kim sıkıyor abi bana ya? Şimdi dışarı çıkacağım abi. Kendi askerlerimi üreteceğim. Ve bunlarla benim askerlerim savaşsınlar abi. 5500'e bir asker, 5500'e bir tane asker üretebiliyoruz sadece. Buy a Soldier 1000 dolar. Tıkladım.
Ha bunu tamam, bu otomatik üretiyor. Ben de bunu bir kereliğine zannettim. Vallahi moralim bozuldu öyle olunca. Ağır asker 200 Robux diyor. Ağır asker. Abi bayağı pahalı ya. Biz şuraya bir gidelim abi. 5500'e şöyle bir. Abi gözünü seveyim. Abi <laughs> uyuz oldum ya. Romalılar alın abi başımdan. Romalı okçular mokçular bütün hepsi burada olmuş. Bittiniz lan. Vallahi çok pis ayar oldum. Hemen şunu alabiliyor muyum? Hadi abi al. Almıyor abi şu anda. Hadi abi 5500 dolar. Bunu alamıyoruz herhalde ya. Vallahi anlamadım ama ben bir şöyle bir kılıçla mılıçla ben bir saldırayım abi şunlara. Vallahi uyuz oldum ya. Vallahi çok uyuz oldum şu anda. Atak yapıyorum abi. Saldırsınlar abi. Şu anda artık ne üretiyorsak saldırsınlar. Ben şöyle tekrar bir üzerinden çıkıyorum. Yok abi. Gel gel oğlum buraya gel. Oğlum siz ben ne dedim lan? Gidin lan buradan dedim. Gidin lan buradan. Gel lan buraya. Gel lan hop askerim adamsın lan. Adamsın oğlum. Sen adamsın. Bunu alamıyor muyum abi? Uyuz oldum şu anda. Ben bunu almak istiyorum. 5500 dolarım var benim. Gözünü seveyim. Bunu alamıyoruz arkadaşlar şu anda. Sebebini bilmiyorum. Ama sanırsam arkadaşlar yakında alabileceğiz yani. Çünkü bayağı bir asker üretmemiz gerekiyor. Şimdi ikinci katı yapabiliyoruz. Çatı hemen şöyle aldık. Bu ne? Işıklar abi. Işık aslında pek önemli değildi. Keşke almasaydık ışığı ya. Gerek yoktu aslında ışığa. Bu ne abim? Prestige. Bak bu da alınmıyor mesela. Bunlar arkadaşlar sanırsam bak gibi bir şey yani. Bak şuraya mesela bir dropper, bak bunu alıp arkadaşlar dropper koyabiliriz aslında bunu ama koyamıyoruz. Sebebini bilmiyorum. Bu neymiş abi? 375 Robux'a ha, şey buraya şey koyabiliyoruz. Upgrader koyabiliyoruz. Tamamen ikiye katlıyormuş arkadaş. Aslında deli para yapabiliriz yani 375 alıp. Evet biz bir dakika şimdi koyacağız galiba. Upgrade wall. Bir duvarları upgrade'liyorum. Abi dışarı duvarda abi efsane. Dışarıdaki şu anda şeyleri upgrade'liyoruz abi. 116 bin ne ya? Vallahi uyuz oldum şu anda. Abi kale yaptık şu anda. Bunu alabiliyor muyum artık? Yok bunu alamıyorum. Assassin Soldier 250 Robux diyor arkadaşlar. 250 Robux. Bunlar Robux'lar. Bak bunu alamıyorum mesela şu anda. Sebebini bilmiyorum yani. Şöyle üzerinde yok, alınmıyor abi. Neyse biz oyunumuza odaklanalım. Şimdi bu ilk kat bitti sanırsam. Armory arkadaşlar birazdan geleceğim. Burada neler var bir göreyim. Pet'i koyalım. Second Conveyor. Sanırsam para, burada da para üretebiliyoruz. Anladım. Railing abi. Şöyle şeyleri bir alalım. Şekil şukul olsun. Bu ne? Bu ne abi? 14.500'e level 5 Troop Customization diyor. Bilmiyorum onu. Herhalde evimizi düzenlemek falan. Prestige 10 milyon. Abi gözünü seveyim ya. 10 milyon ne abi? Şimdi Super Drop bunları alsak mı acaba ya? Şöyle bir 10.500 paramız mı bitti abi? 280.000 dolarımız var ya, bir dakika. Gözünü seveyim. Bir save yapalım abi şöyle.
Şu anda takılmadı değil mi? Abi vallahi internetim gitti diye de vallahi korkuyorum. Bu aralar sürekli böyle internet mi internet gidiyor. Bir armor'a girelim bakalım abim. Unlock Ninja Armor. Abi Ninja seti. Ninja olabiliyoruz tamamen. Knight Armor. Savaşçı. Neden olmuyor? Şuraya gidelim. Süper Ladder koyalım şuraya. Koydum. Second floor. İkinci katı da yaptık. Biraz lag var sanırsam arkadaşlar. Ondan dolayı böyle yani. Bu ikinci katı da sanırsam bir şeyler koyabiliyoruz ama burayı bitirmemiz gerekiyor herhalde. Bunu yok, alamıyoruz bunu. Herhalde bunları bitirmemiz gerekiyor. Abi ninja olabileceğiz şu anda. Hatta şöyle şapkasını alayım. Ninja şapkasını. Katana var. Katana 2 ve Katana 3. Diğer maskeler de var abi. En iyi maske. Bir dakika, en iyi maskeyi alacağım abi. Şunu ben bir iptal edeyim. Şöyle iptal ettik abi. Ve buradan abi efsane. Dur abi, efsane gaza geldim. Bakayım. Sıra sıra mı alabiliyoruz acaba? Böyle bir şey mi var? Yok, bunu şu anda alamıyoruz arkadaşlar. Herhalde bir klasman seçip tarzında böyle garip bir şey yani. Bunu şu anda alamıyoruz arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum. Ama o da illa anlayacak yani. Çünkü oyun arkadaşlar hani bug'lı maklı olduğunu zannetmiyorum. Bu oyunun da böyle bir kuralları vardır tahminimce. Oğlum ne ayaksın lan? Hop hadi bakayım oğlum. Tuzla bu. Abi canavarlara bakın. Korkuyoruz. Robot ha bunlar. Oğlum ne ayaksınız? Abi çok güçlüler. <laughs> Yok ettiler. Uyuz oldum. O kadar ninjaydık abi. Uyuz oldum ya. Üste çıkalım bakalım. Baya güçsüzüz yalnız arkadaşlar. Gerçekten çok güçsüzüz. Biraz böyle güçlenmemiz lazım yani. Bu drop level alabiliyor muyum? Bak alamıyorum mesela bunu ya. Vallahi onu anlamadım yani. Şu yana gidelim abi. Duvar frame'lerini, çerçevelerini vesaire alalım en azından. Arkadaşlar bu böyle ilk bölüm tarzı bir şey olacak. Bunlar ikinci bölüm vesaire kesin gelmesi lazım. Çünkü gerçekten çok uzun, hani çok zor biter arkadaşlar bu oyun. 100 bine çatı aldım. Abi bitirdik neredeyse. O 100 10.500 diyor ya, ben yanlış görmedim. 10.500 yok, alamıyoruz şu anda arkadaşlar bunu. Bunları arkadaşlar yapacağız. Hepsini alacağız. Aşağıdaki şeylere şöyle bir inelim bakalım. Neler varmış. Şöyle bakıyorum. Burada pek bir şey yok. Burada arkadaşlar Knight alacağız. Ondan sonra kendi askerlerimizi vesaire çıkartacağız. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan diye ben bir kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçekten şöyle deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Deli bir like patlaması gelirse bunun ikinci bölümünde efsane şeyler yapacağız arkadaşlar. Tekrardan Robux'ta para alıp buraları vesaire güçlendirebiliriz ya da zaten Tycoon'ımız var. Bayağı bir hani kolaylıkla böyle para biriktirebiliriz gibime geliyor. Oğlum hepiniz burada ölürsünüz lan. <laughs> O bir boss var burada. Oha kapımın boyu oğlum. O öldürdün mü? Ne oldu?
Öldürdüm mü daha demin? Ne oldu bilmiyorum şu anda. Başkası mı öldürdü acaba? Ok mok mu attılar uzaktan? Aha başka savaşçı da geliyor. Oğlum. Abi ölüyorum bu arada, uyuz oldum. De savunun savunun asker. Abi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum. Başka bir şeyler var mı şöyle sağ altta falan filan böyle tıklayabileceğimiz? Yok sanırsam. Şöyle bir tepeye çıkıp tekrar şunun üzerine çıkacağım. Deneyelim. Yok abi şu anlık arkadaşlar bu alınmıyor yani. Neyse arkadaşlar o zaman arkadaşlar videonun sonuna gibi daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan diye beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın. Ve zil işaretini aktifleşmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın unutmayın. Ve hoşçakalın.